كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Arkadaşlar, milletin borcu var, milletin harcı var, millet sıkıntıda. Zor zamanlardan geçiyoruz. İnsanların cebinde parası kalmamışken bir de insanlara farklı türlü yüklenmek olmaz. Maalesef cahil Müslümanlar diyorum onlara. Cahil Müslüman bugün kalkıp ne yapıyor? Kredi çekiyor hemen. Biraz darlansın hemen kredi yapıyor. Arkadaş, kredi haramdır. Faiz haramdır. Sen Müslümansın. Senin ne işin var? Ya dardayız, ölüyoruz. Ya arkadaşlar 50 kere söyledim. Hazreti Ebu Bekir. Hazreti Ebu Bekir diyorum radıyallahu anh. Hazreti Ebu Bekir'i bir kefeye koy. Geri kalan bütün insanları bir kefeye koy. Hazreti Ebu Bekir ağır geliyor. Ve Hazreti Ebu Bekir'in üstünde giyecek hiçbir şey yoktu. Yok. Ağlayan adamlara diyorum. Çul vardı, çul. Önündeki düğmeleri de neyle yapmış biliyor musun? Dikenden, diken. Bildiğiniz diken var ya. Dikenden düğme yapmış. Hadi bakalım. Daha dünyadayken cennetle müjdelenmiş. Yiyecek bir lokması yok. Şikayet etmiyor. Bugün Müslüman en ufak bir şeyde battık, bittik, ölmezsin kardeşim. Hemen krediye başvurma. Hemen oraya buraya başvurma. Hemen sağa sola saldırma. Sen Müslümansın. Rabbinden iste. Sahabelerin evinde tuz yoktu, namaz kılıyorlardı. Evinde un yoktu, namaz kılıyorlardı. Başı ağrıyordu, namaz kılıyordu. Dişi ağrıyordu, namaz kılıyordu. Bugün bizim insanların yaptığı ilk şey hemen Allah'a isyan. Biz bu yüzden işte hep günahlarda öndeyiz. Hep sıkıntıdayız. Hastalık bitmiyor, dert bitmiyor. Milletin anası ağlamış diyorlar. Niye? Millet kendi anasını kendi ağlatıyor. Namaz, abdest hak getire. Günahlar almış başını gidiyor. Paramız yok, borcumuz çok. Borcun niye çok? Günahın çok. O yüzden borcun çok. Kimse kusura bakmasın arkadaş. En iyi telefonu alacağım diye borca girmeyeceksin. Tuşlu kullan ya. Ya da kullanacaksan 300-500 lira bir dokunmatikler de var. Var, bizim geçen arkadaş almış. 500 liraya dokunmatik almış ya. Var ama biz altta kalamayız abi. Biz altta kalamayız. Bizim Ahmet'in iPhone 12'si var. Bende 12,5 olacak. Onda 13 var, 13,5 olacak. 3,5 atacaksın ondan sonra. Ne olacak? Ya işte hoca bize dua etsene. Bak ben niye dua ediyorum? Kredi çekerken bana mı sordun? <laughs> Allah Allah. Krediyi çekiyor. Çok borcumuza ne yapalım? Ne yapacaksın? Allah Celle Celaluhu bu faize bulaşanları yani tövbe nasip etsin. Amin. Bu pislikten kurtarsın. Bunun tövbesi nasıl olur diye soruyorlar. Tövbe edeceksin. Nasuh tövbesiyle tövbe edeceksin. Bir daha asla bir gram faize bulaşmayacaksın. Çeken çekmiş ne yapacak? Rabbim affetsin. Amin. Yani sıkıntı iş. Gelelim mevzumuza.
Borcunu ödemekten aciz olan kişilerin okuyacağı bir dua var. Borcumuz var, derdimiz çok, bilmem ne, hemen şikayet. Tamam, bizim şikayet mekanizması güzel çalışıyor. Eyvallah, ona bir şey demiyoruz. Lakin ne yapacağız? Arkadaşlar ilk önce namazları düzelteceğiz. İlk önce namazlar düzelecek. Namazdan önce abdest düzelecek. Yalap şalap abdest olmayacak. Düzgün abdest, sünnet üzere iki rekat hacet namazı dilek için, istek için yapacaksın. Ve normal 5 vakit namazını düzelteceksin. Hakkıyla kılacaksın. Camide, cemaatle kılacaksın. Yoksa borcun bitmez, harcın bitmez, derdin bitmez. İşin, gücün, dünya olur. Başka bir şey düşünemezsin. Allah Celle Celaluhu'nun sana vermiş olduğu bu İslam nimetini, iman nimetini ters yönde kullanırsın. Şimdi Hazreti Ali rivayet ediyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Ali'ye bir şey öğretti. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam büyük sahabeler hep böyle güzel dualar öğretiyordu. Hazreti Ali rivayet ediyor. Bir müteakip, yani yazışmalı köle. O zamandaki yazışmalı bir köle. Anlaşmalı köle. Hazreti Ali'ye gelip ben azat olmak için ödeyeceğim borcumdan acziyete düştüm. Bana yardım eder misin diyor. Hazreti Ali diyor ki ben diyor borcumdan kurtulmak istiyorum. Bu borcu ödemem lazım. Köle diyor. Hazreti Ali'den yardım istiyor. Hazreti Ali Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bana öğretmiş olduğu bir takım kelimeleri <laughs> sana öğreteyim ki bak iyi dinle burayı Müslüman. Borcu olanlar, harcı olanlar, derdi olanlar iyi dinlesin burayı. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bana öğretmiş olduğu bir takım kelimeleri sana öğreteyim ki senin üzerinde bak dağ kadar borç olsa da Allah Celle Celaluhu onu sana ödettirir. Ama arkadaşlar yakin çok önemli. Yakin. Ya ben okuyacağım da nasıl ödeyeceğim? Atıyorum adam diyor ki 100 milyar borcum var, ben bunu okuyacağım nasıl ödeyeceğim? Ya sen hiç okuma. Evet. Yakinini düzelt. O kalbi düzelt. Ondan sonra oku. Adama ismi azam yap diyoruz. 24 saat içinde ne istersen olacak diyoruz. Binlerce kardeşimizin yapması sonucu olan şey, adam ev sahibi oldu, araba sahibi oldu, iş sahibi oldu. Kardeşler okuyor, geliyor cevaplar. Adam mesaj atmış, 500 defa yaptım olmadı. Bana sövüyor. La bana niye sövüyorsun? Sende sıkıntı var. Yapamıyorsan problem sende, kalbinde problem var. Ya da okumanda problem var. Okuyuşunu düzelteceksin. Kalbini düzelteceksin. Niyet düzelecek, niyet. Bunu da bak ne diyor? Dağ kadar borç olsa da dağ dağ. Ama dedi ki niyet çok önemli arkadaşlar. Niyet. Bunu devamlı okuyacaksın. Evet. Sen şu duayı oku. Allahümme kfini bi helalike an haramike ve agnini bi fadlike ammen sivak. Bu kadar.
Bu kadar ha. YouTube sayfasını attığım zaman altına yazacağız. Hiç merak etmeyin. Oradan ezberleyin. Her namazınızdan sonra okuyun. Ama kalben okuyun. Ya Rabbi ben bu hadis duydum. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yalan söylemez. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yalan söylemez. Bak burayı, bu dua burasını alın. Ya Rabbi senin Habibin yalan söylemez. Hazreti Ali yalan söylemez. Kerramallahu veçhe duyulmamış. He, Ya Rabbi ben bu dua yapıyorum. Sana sığındım. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın aracılığıyla bu dua vesilesiyle senden istiyorum. Bu duayı yaparsa ondan sonra Türkçesine söyleyeyim. Ey Allah'ım harama karşı bana helalinle kafi gel. Beni fazlınla senden başkasına muhtaç etme. Bak. Beni fazlınla senden başkasına muhtaç etme. Kaynak Tirmizi. Kaynak da sağlam. Tirmizi. Arkadaşlar dua hayatına yazacağız. Hiç merak etmeyin. Ezberleyebilirsiniz. Ezberleyemeyen telefonundan baksın. Efendime söyleyeyim bir kağıda yazsın. Kağıttan okusun. İnşallah bu meseleyi anladığınızı umuyorum. Borcum, harcım, derdim var, battık, bittik diyen arkadaşlara söylüyorum. İlk önce Allah Celle Celal'den isteyeceğiz. Namazları düzelteceğiz. Abdesti düzelteceğiz. Ahlakı düzelteceğiz. Kendimizi düzelteceğiz ki kendimiz düzelirsek etrafımız düzelecek. Ağzımız düzelecek. O zaman her duamız makbul olacak. Allah Celle Celal'in öyle kulları var ki elini açıp dua etmesine gerek olmuyor. Kalbinden geçiyor. Allah Celle Celaluhu onun bütün muratlarını veriyor. Arkadaşlar önemli mesele bu. Allah rızası için ikaz ediyoruz. Ne dedik? Tirmizi'de geçiyor. Mübarek adamlar. Allah için konuşuyoruz. Allah için ikaz ediyoruz.